Merhabalar yeniden sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Şimdi size Türkiye Cumhuriyeti'nde e, inanılmaz değerli, inanılmaz ihtiyaç olan ve e, çok iş yapan, sizin hayat kalitenizi böyle katlayarak arttıracak bir bitkiden bahsedeceğim. Sonra da neden bu şekilde giriş yaptığımdan bahsedeceğim. Bu bitki safran. Kralların baharatı, baharatların kralı, kırmızı altın safran. Hikayelerde gören oluyordu, bunu paylaşıyordum bu tenekeyi. Burada arkadaşlar yarım kilo safran var. Ya şu YouTube'da şu bir şuraya bakma bir şuraya bakma olayı var ya, ben şöyle bildiğim gibi kendime bakarak anlatayım. Ee, daha rahatım arkadaşlar, öyle diyeyim, hiç kamerayla uğraşmayalım. Bu yarım kilosu şu an, yani safranın piyasası e, perakende de üç yüz binin üzerinde. Yani kalite kalite değişmekle beraber beş yüz bin T L'ye kadar da, kilogramdan bahsediyorum, e, beş yüz bin T L'ye kadar da gitmekte. E, birçok kişi zaten altınla yarışıyor vesaire diyor ki haklılar. E, altından çok daha değerli. E, bu bağlamda size şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki safran bugünün zirai üretimi açısından çok değerli bir yatırım ürünü. E, topraksız tarımda da yine yetiştirilebiliyor. E, yüksek rakımlardan düşük rakımlara kadar çok geniş bir perspektif var. Yani bu e, skala, rakım skalası, toprak skalası, e, bakım skalası vesaire oldukça geniş bir bitki. Şimdi bunları bir kenara bırakalım. Ben neden bu videoya böyle bir giriş yaptım bir kere onu anlatayım size sevgili arkadaşlar. Kralların baharatı, baharatların kralı deniyor. Safran bugün en basitinden bir cümle kuracağım size. Batı geleneksel tıbbında, daha doğrusu hiç öyle demeyeyim yani, Batı geleneksel tıbbı demeyelim. Amerika'da doktorların yeşil reçeteli antidepresan ilaçlara muadil olarak safran verdiğini biliyor muydunuz? Yani antidepresan etkisi, sinir sistemimiz üzerindeki yatıştırıcı etkisi, beyin fonksiyonlarımızı güçlendirme, odağımızı arttırma, dikkat dağınıklığını haliyle azaltma, D E B problemleri gibi dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, efendime söyleyeyim Alzheimer, demans gibi her türlü zihinsel, beynin sinir yapısında oluşan sinirsel ve bunların doğrultusunda da bedenimize sirayet eden distonik şikayetlere kadar. Mesela el ayak titremeleri, Parkinsonlar, huzursuz bacak sendromları. Evet efendim, bunların hepsinde safranın çok değerli bir yeri var hayatımızda. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nde <laughs> Türkiye Cumhuriyeti'nde neden bu kadar değerli? Ee, mesela Biliyorsunuz bir nokta bir milyonluk sayfamız erişim engeli aldı. Olabilir efendim, olabilir yani. Ne yapacağız? Çok şükür sağlığımız yerinde. Ee, istediği kadar erişim engeli alsın. Hepsi burada. Hepsi burada. Ben şu anlattıklarımı kitaba bakmadan anlatıyorum ki. Zaten yine o paylaşımları vesaire yaparken bugün gittim çiftliğe baktım. Bir sürü e, dedim yine hani en azından bahçedeki bitkilerden biraz çekeyim de insanlara şey olsun. Öne çıkan hikayelere sabitlerim de bilgi olsun ya. Yine hani halkın iyiliğini düşünüyoruz. Ee, bir baktım tamam yani yine gidiyor, yani akıp gidiyor, takır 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 söyleyebiliyoruz. Sonuçta hepsi burada arkadaşlar, sorun yok. Biz e, şeyiz hani kitaptan bakıp e, konuşan, içerik çeken influencerlardan değiliz efendim. Organik yani, o da organik. Neyse, çok kendimizi övdük. Şimdi devam edelim. Safran sevgili arkadaşlar bir soğanlı bitki. Soğan e, şeklinde bu toprağa dikiliyor. Kendi boyutunun üç katı kadar e, derinliğe dikiliyor ve sonrasında mesela Ağustos ayında diktiğiniz safranı e, Kasım ayında vesaire hasat edebiliyorsunuz. Öyle çok hızlı bir hasat süresi var. En başta onu söyleyeyim ben size. Yaprakları da kullanılıyor. Yani taç yaprakları da kullanılıyor ama bu gördüğünüz, bakın şu kırmızı kılcıklar diyeyim. Şöyle yakından gösteriyorum efendim size. Bu kırmızı e, kıl yapıdaki bitki bu çiçeğin erkek organı. Bunun etrafı çok güzel polenlerle doluyor. Arılar mükemmel bal yapıyor. Arılar mükemmel nektar topluyor bu safrandan. En başta onu da söyleyeyim. Arıcılık yapan varsa videoyu izleyen kişiler arasında. E, bu bitkiyi biz topluyoruz. Gölgede kurutuyoruz, paketliyoruz ve size gönderiyoruz. Bu kadar. Hiçbir işleme tabi tutulmuyor. Bu bağlamda e, organik tarım üretimine de çok yatkın bir ürün. Hani hastalığı olmaz, zirai bakım istemez, öyle çok hani gübreleme falan. E tabii bunları yaparsanız çok daha iyi bir verim alırsınız ekonomik anlamda ama öyle çok hani e, hassas bir bitki değil. Ondan bahsediyorum sevgili arkadaşlar. Zaten soğanlı bitkilerin genelinde böyle bir ortak özellik vardır. Soğanlı bitkilerde e, bir dezavantaj olarak şunu söyleyebilirim size. Hasatları çok zordur. Hasatları çok zordur arkadaşlar. Yani gidip bulunduğunuz kırsal bölgedeki köy kahvesine gidip veya efendim oradaki hani çavuş derler bu kişilere. E, çavuşa gidip e, abicim ben işte yarın safran hasat edeceğim de, ben safran yetiştiricisiyim, safran hasat edeceğim de bana on tane e, hani tarım işçisi ayarlayabilir misin gibisinden dediğiniz anda hayırlı olsun, e, milyon dolarlık yatırımınız çöp oldu. Yani mındar ederler. Bu ürünü hasat etmeyi bilmeyen hasat edemez. Etmeyi bırakın, hadi sadece hata yapsa neyse, bitkiyi mındar eder. Aman dikkat, özellikle genç girişimci arkadaşlarıma söylüyorum. Birkaç e, beyefendi ve hanımefendi gelmişti, hatta birkaç da aile gelmişti. Cengizhan Bey, YouTube'dan izledik. Safran ve salepten millet güzel paralar kazanıyor. Siz de anlatıyorsunuz. Sağ olun, Allah razı olsun, bir pazar <laughs> oluşturuyorsunuz. E, biz de bir safran yetiştirmek istiyoruz vesaire demişlerdi. Ben arkadaşlar onu rahatlıkla söyleyebilirim size. Aman diyeyim dikkat, yani e, bu yani nimeti kadar külfeti de olan bir bitkidir. Çok hassastır. Öyle herkese toplatabileceğiniz bir şey değildir.
Şimdi safranı anlattık, zirai özelliklerinden bahsettik, hasadından bahsettik, nedir ne değildir bahsettik, ülkemizde neden bu kadar e, gerekli ondan bahsettik. Çünkü gerçekten yani e, tam güvendeyim dediğiniz anda yarınınız belirsiz, her işinizde, her attığınız adımda iki dudak arasındasınız. Yani o anlamda e, sizin çok güçlü, çok böyle taş gibi bir sinirsel yapıya, çok güçlü bir zihinsel yapıya sahip olmanız gerekli ki işlerinizde başarılı olun, e, her türlü darbeye karşı yıkılmadan devam edin. Demir gibi böyle sizi psikolojik, zihinsel bir yapıya sokacak, sokmaya yardım edecek. Efendim sokacak demiyoruz, yardım edecek. Yardımcı olacak bir bitkidir safran. E, nasıl kullanılır? Gelelim nasıl kullanıldığına. Tabii farklı amaçlar için çok farklı kullanımları var. Mesela bir boğaz spreyi yapabilirsiniz safrandan, bir göz damlası yapabilirsiniz safrandan, bir cilt losyonu yapabilirsiniz, ayak altı kına yapabilirsiniz eğer çok zenginseniz, pilavınıza katabilirsiniz yine eğer multitrilyonerseniz. Bunların hepsi sizin tercihiniz efendim. Ama en pratik, en hızlı etki eden ve benim de en çok kullandığım yöntem nedir? Safranı soğuk demleme detoks suyu şeklinde tüketmektir sevgili arkadaşlar. Akşamdan şöyle efendim nedir? bir litre iki litre cam şişede suyumu alırım. İçerisine yedi on tel arası, ben gerçi on on beş tel atıyorum da artık o kadar, ben alıştırdım kendimi yani. Yeni başlayan insan yedi tel atması yeterlidir. yedi on tel arası safranı atarım. Akşamdan sabaha bunu oda sıcaklığında soğuk demlemeye alırım. Kesinlikle kaynatmam, çay şeklinde demlemem, ısıtmam vesaire hiçbir şeye gerek yok. Oda sıcaklığında soğuk demlemeye alırım ve ertesi gün bu su sapsarı çok değerli bir safranlı detoks suyu haline gelir ve bunu bir güzel gün içerisinde susadıkça içerim. Şişenin yarısını sabah aç karnına içiyorum genelde çünkü sabah aç karnına aynı zamanda da iltihap kurutucu antioksidan etkilerinden bahsedildiği için safranın sabah aç karnına içtiğiniz şey gece boyunca vücudunuzda birikmiş o ölü hücreler, toksinler, ağır metaller, kısacası istenmeyen o çöpler diyelim biz ona, onların e, ilk küçük tuvalette atılmasına yardımcı olmaktadır sevgili arkadaşlar. Bu bağlamda benim kullanım yöntemim budur. Farklı diğer yöntemlerden bahsedelim. Mesela kendinize kırlangıç otlu, rezeneli, safranlı çok güzel bir göz e, spreyi yapabilirsiniz. Nasıldır? Tabii taze bulmak gerekiyor. Taze rezene tohumu, bu şekilde kurutulmuş safran ve taze kırlangıç otunu efendim yine aynı şekilde bir gül suyunda, saf gül suyunda akşamdan sabaha aynı detoks suyunda bekletir gibi bekleterek e, onların özünü bu gül suyuna vermelerini sağlayabilir ve gözlerinize onu spreyleyebilirsiniz. Gül suyunun da yine biliyorsunuz e, pH'ı insan gözyaşına en yakın bitki pH'ıdır. O bakımdan hani e, yakma veya böyle bir olumsuz bir etkiye sebep olmayacaktır eğer gül ailesinden, e, roza ailesinden bitkilere alerjiniz yoksa. E, ben şunu net bir şekilde söyleyebilirim size. Yani Beyin teri döken, beyniyle çalışan herkes, öğretmenler, öğrenciler, işte yüksek mühendisler, doktorlarımız, ne bileyim işte girişimciler vesaire vesaire. Herkes. Yani şu an zaten bilgi çağındayız. Beyniyle çalışmayan var mı ki? O da ayrı bir konu da. Beyniyle çalışan herkes, beyin teri döken herkes, rahatlıkla söylüyorum ya, hayatından şu bitkiyi eksik etmemelidir. En azından haftada bir gün, iki gün safranlı su içmelidir. Size başımdan geçen bir olayı anlatayım. Geçen, e, yani geçen dediğim yine bir iki ay oluyor. E, ziyaret haftasındayız. Takipçilerimiz geliyor gidiyor vesaire. O aralarda insanlara keskin olabilmek adına, insanlara doğru düzgün cevaplar verebilmek adına, hafızam canlı olması adına e, safranlı su içiyorum. Efendim kara iksir tüketiyorum. Biberiye yağı ile buhur uygulamaları yapıyorum. Göbek deliğime, şakaklarıma vesaire. Kendimi besliyorum yani. Daha doğrusu beynimi besliyorum. İşte ceviz yağı tüketiyorum her gün bir yemek kaşığı falan. Gel gelelim. Eee... Bir yerde uzanıyordum artık, gün sonu yorulmuşum. İşte bir alışveriş e-ticaret web sitesine alışveriş yapacağım. Alışverişimi yaptım, siparişi tamamla dedim. Yeni bir alışveriş platformu olduğu için kredi kartım kayıtlı değildi. Hayda, kredi kartı da şimdi ta diğer odada kaldı dedim. Ben bunu nasıl kalkıp alacağım falan, üşendim. Hadi dedim Cengizhan, şöyle bir yokla bakalım beni dedim. Neydi benim kredi kartımın numarası? Arkadaşlar şöyle bir durdum. Şak diye aklıma geldi. Yani şak diye böyle bir anda o bütün kredi kartının üzerindeki bilgiler, yani şak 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 hepsini söyledim. Acaba ama emin olmayarak yazıyorum bu arada. Ya şöyle miydi, şöyle miydi? Hadi bakalım şöyle olsun. Yazdım. İşte son kullanma tarihini yazdım. C V C kodunu yazdım. Tıkladım. Hadi bakalım dedim. İşleminiz onaylandı dedi. Ya dedim işte bu. Alın size deney, alın size laboratuvar. <laughs> Diyorum ya, portföyümüzdeki her ürünü önce kendimiz deniyoruz arkadaşlar. Yani kobay biziz yani. Ee, bu bağlamda safran benim için çok değerli bir üründü. Zaten daha da değerlendi. Hep de anlatırım bunu hani safran kullanmak isteyen kişilere. E, sınava hazırlanan öğrencilere, okul başarısını artırmak isteyenlere, hafızlara mesela çok fazla soruyor işte ezber, işte hafızlık eğitimi alanlar vesaireler, e, dersliler, bu tarz kısacası beyniyle iş yapan herkese ben safranın suyunu düzenli olarak tüketmelerini kesinlikle tavsiye ederim. Çok büyük fayda görürler. Efendim peki kimler kullanamaz? Hamileler ve emzirenlere safran tavsiye edilmez. Çünkü çok güçlü e, iltihap kurutucu etkilerinden bahsedilir. Ve bu da annenin e, karnındaki amniyon sıvısının kimyasını değiştirebilme özelliğine sahiptir. Emzirme durumuna baktığımız anda da yine çok güçlü iltihap etki, kurutucu etki gösteren tüm bitkiler anne sütüne etki edeceğinden bebekte çeşitli istenmeyen durumlara sebep olabilmektedir. Bu sebeple önerilmez. Ama şunu da söylemek istiyorum, eklemek istiyorum. Safran emzirmenin ilk altı ayı kullanılamaz. Sonraki altı ay kullanılabilir der Doğu geleneksel tıbbı. Hindistan, Çin ve Japonya kaynakları bu şekilde söylüyor. Bunu net bir şekilde bahsedebilirim size. Ama batıya baktığımız anda, Amerika'ya, Avrupa'ya vesaire baktığımız anda Emzirme süresi boyunca safran önerilmiyor. Burada bir fikir ayrılığı var. Onu net bir şekilde söyleyebilirim size. <clears throat> Bunun dışında evet her şeyden bahsettik. Ha nedir? Ne sıklıkla kullanılır? Ee, ben gün aşırı olacak şekilde e, hani kullanabildiğim kadar kullanıyorum. Her gün içme içmek de olabilir ama her gün içiyorsanız bunu üç hafta devam edip bir hafta mutlaka ara verin ki vücudunuz bir unutsun. Beyniniz, sinir sisteminiz bunu, ya bu safranın etkisi, bunun gücü sürekli zaten bana dışarıdan gelir oldu. Haliyle bunun sağladığı faydayı ben biraz kısabilirim şeklinde düşünebiliyor sizin beyniniz ve sinir sisteminiz. Bu bağlamda sevgili arkadaşlar size tavsiyem vücudunuza unutturmanız ve tıptaki adıyla adaptif etki, yani vücudunuzu buna alıştırmamanızdır. Bu bağlamda safran kralların baharatı, baharatların kralı, hepimize şifa olsun. Ülkemizde çok değerli bir baharat, çok ihtiyaç bir baharat, ekmek su kadar ihtiyaç. O yüzden bize, Türk milletine ekstra şifa olsun efendim. Görüşürüz.